Reşit! Reşit!
He?
Öyle açım ki şöyle bir şiş köfte olsaydı diye.
Ulan Allah'ından kork be, daha dün yemek yedin ya.
Yemesine yedim de hep aklıma şiş köfte gelir. Üzerine de şöyle bolca bir soğan, bir de domates, yanına da buz gibi ayran, ah!
Allah'ın büyüklüğüne bak be, şimdi de sen hayal kuruyorsun.
Hayal bile olsa son günlerde aklıma hep şiş köfte gelir.
Allah Allah!
Benim açlığım neyse ne de, ama lakin...
Ama lakin ne?
Ama lakin...
Ulan lakin ne?
Ama lakin...
Ya neredesin?
Anladın mı sen he?
Aa!
He?
Ulan bu nerede? Aa, Allah'ım yarabbim, sen bana bu günleri de gösterdin. Aa! Vay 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 vay! Aman sen sakın kıprama, ona bir şey olmasın ama.
Kımıldanır, kımıldanır he.
Ha? Ne?
He, bak bak kımıldanır he.
Aa, kıprıyor ulan, o kıprıyor, sen sakın kıprama. Şimdi bak sen açsın, bu da açsın, yani ikiniz de açsınız. Reşid Ağa'na size dünyaları yıkar, gene de karnınızı doyurturur, sen hiç merak etme.
Reşit, öyle açım ki neredeyse açlığımdan öleceğim Reşit.
Ya biz biliyoruz, biliyoruz.
Ah, çok açım. Ah.
Allah <laughs> biliyoruz yavrum. Allah büyük. Nasıl olsa bize bir şeyler verecek. Reşid Ağa, şimdi biz gidiyoruz, siz burada oturun. Biz size yiyecek bir şeyler bulup getiririz. Ulan başka birini sıçacak yer bulamadı mı İstanbul'da bizim buradasın? Allah müstahakkını versin senin, ne biçim koçlara kaldık ya. Tövbe yarabbim, tövbe. Hı?
Ulan bu 10.000 kağıt, ben ne zamandan kalmış sıkışmış buraya be? Allah'ım yarabbim, ben kuşu sıçtırısına para buldum işte ya! Şükürler olsun yarabbim! Gülü! Afiyet olsun, afiyet olsun yarasın. Ay canım Gülleciğim.
Oh!
Ha. Hadi afiyet olsun, bir tane de burada kalmış, onu da ye.
Yok, sağ olasın Reşit'im, sağ ol. Bu da yarına kalsın.
Eh, yarına kalsın.
Reşit, bunu nereden buldun?
Ne?
Yoksa çaldın mı?
Ya ne diyorsun sen, doğru.
Ben haram şey yemem ha, bilirsen.
Ya tövbe de tövbe de doğru konuş, biz harama el sürmüş müyüz şimdiye kadar? Helaldir. Helaldir, afiyet olsun, hadi ye.
E hani hiç paramız yok idi, bunu nereden buldun? Yoksa çaldın mı he?
Ya ne diyorsun ya, ne bileyim ben, günün birinde herhalde cebimde bir paralar kalmış, bir 10.000 lira sıkışmış buraya kalmış. Biz böyle yürüyoruz fakat giderken bir bakıyoruz, elimizde avucumuzda yoktur ama bir de kuş sıçıyor burnumuza. İşte bir elimizi cebimize mendil... Ah, çıktı! Aa! Ulan gene çıktı, ulan gene çıktı! Vallahi çıkıyor ya, çıktı!
Dur bir de ben çıkarayım he! He! E çıkmıyor, çıkmıyor!
Aa! Hı? Ay, çıktı lan, çıktı, çıktı, çıktı! Ah çıkıyor, elimizi atıyoruz, gene de çıkıyor! Bir atıyoruz, bir tane daha çıkıyor! Ay Allah Allah, çıkıyor, ne diyorsun ya? Çıktı, çıktı!